Bir iş kurmak sayısız ihtimal, sayısız ilişki demektir. Büyümenizi sağlayan sizin becerileriniz kadar çalışanlarınızdır. Sigortasız işçi çalıştırarak haksız kazanç sağlamanız sizi büyütmez. Aksine itibar ve para kaybınıza neden olur.
Sigortalı işçi çalıştırmanın sigortasız çalıştırmaktan daha karlı ve daha insani olduğunu hiç düşündünüz mü? Sigortalı işçi çalıştırarak teşvik ve diğer avantajlardan yararlanın. Doğru olanı tercih edin. Güvenle büyüyün.
Kayıtsız kalmayın. Hem kendinizin hem çalışanlarınızın geleceğini koruyun.